Ne oldu annem? Ha, ısırma. Tipe bak. Beni niye ısırıyorsun sen? Ne? Isırma. Aa, canım acıyor. Yapma. He, ısır. Ana! Çok tatlı. Heh, bu benim artık. Bu artık benim. Hiç güzel değil. Tipe bak. Bu. Aa! <laughs> Tipe bak. Sen hanımefendisin. Hanımefendiler ısırılır mı? Ha, ısırılır mı? Bak. Ne yapıyorum ben? Isırma beni. Aa! Tipe bak. Kokluyor. <laughs> Beni ısırıp durmayınız. Beni ısırma Pamuk. Pamuk Hanım ısırmaz mısınız? Bak kızıyorum. <laughs> Beni niye dövüyorsun beni? Beni niye dövüyorsun? Niye dövüyorsun beni? Ha. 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 Bu artık benim. Bu artık benim. Senin değil. Bu kafa da benim. Beyni yok ama olsun. <laughs> Tipi bak. Tamam tamam gel bak küsme tamam gel gel. Aşkım tamam küsme. Ha, küstün mü? Küstü benimle arkadaşlar. Gidiyor. Hadi görüşürüz.